Evet arkadaşlar, son ünitemizden devam ediyoruz alan eğitiminden. Rehberlik ve psikolojik danışma türlerinden bahsedeceğiz. Değişik başlıklarda bahsedeceğiz. İlk başlığımız arkadaşlar hizmetin verildiği birey sayısına göre rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri. Arkadaşlar biz bu alanda hizmetleri ikiye ayırıyoruz. Psikolojik danışma boyutu ve rehberlik boyutu. Psikolojik danışma boyutu bireysel de yapılabilir, grupla psikolojik danışma olarak da yapılabilir. Eğer danışan ve danışman arasında karşılıklı bir iletişim varsa buna bireysel psikolojik danışma diyoruz. Ya da sekiz dokuz kişiden oluşan birden fazla kişiyle psikolojik danışma yapılıyorsa buna grupla psikolojik danışma diyoruz. Rehberlik hizmetleri kapsamında da yine rehberlik çalışmalarını ikiye ayırıyoruz. Eğitsel rehberlik hizmetleri ve grupla rehberlik hizmetleri. Şimdi psikolojik danışma boyutunda uzmanlık şartı aranırken, yani bireyle ve psikolojik bireyle ve grupla psikolojik danışma yapılırken hizmet mutlaka psikolojik danışman tarafından verilirken rehberlik ayağında uzmanlık şartı aramıyoruz. İster bireysel rehberlik yapılsın, ister grup rehberliği yapılsın. Burada psikolojik danışman, e, sınıf rehber öğretmeni, diğer branş öğretmenleri ya da okul idarecileri, yönetim tarafından rehberlik hizmetleri sunulabilir. Birebir kişiye veriliyorsa eğitsel rehberlik diyoruz. Grup içinde yapılıyorsa, sınıf ortamında yapılıyorsa, birden fazla kişiye yapılıyorsa buna da grup rehberliği hizmeti diyoruz. Hizmetin verildiği kurumlara göre baktığımızda arkadaşlar aslında şu anda birçok alanda, birçok kurumda rehberlik hizmeti sunulmakta. Ancak biz size belli başlı olanlarından bahsedeceğiz. Eğitim kurumlarında verilen rehberlik hizmetlerinin amacı neydi? Bireyin eğitim öğretim ortam, ortamından en üst düzeyde yarar sağlaması, kendini tanıması, kendine uygun seçeneklerin farkında olması ve hayatıyla ilgili gerçekçi, eğitsel ve kişisel alanda sağlıklı kararlar alması için yapılan hizmetler nedir? Eğitim kurumlarında verdiğimiz rehberlik hizmetleridir. Ve bizim şu anda ülkemizde kullandığımız, eğitim kurumlarında kullandığımız model yaklaşım hangisidir? Gelişimsel rehberlik modeli anlayışı söz konusudur. Yani biz eğitim kurumlarında bireylere rehberlik hizmeti sunarken gelişim görevlerini sağlıklı yerine getirmesini bireylerin amaçlıyoruz. Sağlık kurumlarında verilen rehberlik hizmetlerine baktığımız zaman arkadaşlar daha çok önleyici çalışmalar ağırlıklıdır. Nedir? İşte bireylerin beden sağlığının korunması, ruh sağlığının korunmasıyla ilgili yapılan çalışmalar. Nedir bunlar? Taramalar, aşıla, aşılar, bilgilendirmeler.
bunun kapsamındadır. Ya da hastanelerde psikolojik danışma birimleri, psikolog ve psikiyatrların verdiği hizmetler, hasta hakları birimi rehberlik hizmetlerinin sunulduğu alanlardır. Endüstri kurumlarında daha çok iş verimini arttırmak, iş stresini azaltmak, doğru personeli doğru işe yerleştirmek alanında rehberlik hizmetleri sunulmaktadır. Sosyal yardım kurumlarında daha çok verilen rehberlik hizmetleri nedir? Bireylerin temel barınma ihtiyaçlarının, güvenlik ihtiyaçlarının karşılanmasıyla ilgili hizmetler sunulurken, bunun yanında bireylerin ruh sağlığının korunmasıyla da ilgili hizmetler olarak karşımıza çıkmakta. Adalet ve güvenlik kurumlarında biliyorsunuz işte aileler boşanacağı zaman velayetin paylaşılması, çocuk haklarının korunması, danışmanlık tedbir kararı gibi durumlarda rehberlik hizmetleri sunulmakta. Sosyal çalışmalar, çalışmacılar adalet kurumlarında ya da psikolojik danışmanlar adalet kurumlarında bu anlamda görev almaktadırlar. Spor kurumlarında bireylerin beden ve ruh sağlığının korunmasına yönelik hizmetler sunulmaktadır. Evet, gelelim eğitim alanında kademelerine göre rehberliğe baktığımız zaman arkadaşlar bunu çok sıralayabiliriz. Yani okul öncesinde yapılacak hizmetler, ilkokulda yapılacak hizmetler, orta öğretimde yapılacak hizmetleri saydığımız zaman bu çok uzayacaktır. Burada bizim için önemli olan anahtar kelime şudur. Biz dedik ki ülkemizde benimsenen rehberlik modeli neydi eğitim kurumlarında? Gelişimsel yaklaşım modeli. Peki gelişimsel modelin amacı neydi? Bireyin içinde bulunduğu gelişim döneminin gereklerini, gelişim görevlerini sağlıklı yerine getirmesine yardımcı olmaya biz gelişimsel rehberlik modeli diyoruz. O yüzden sizin karşınıza bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönemde yapılması uygun olan rehberlik hizmetidir? Ya da aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönemde yapılması uygun olmayan rehberlik hizmetidir de, dendiğinde aklımıza ne gelecek? Gelişim psikolojisinden hatırlayacağımız gelişim görevleri arkadaşlar. Eğer biz gelişim görevlerini biliyorsak hangi kademede hangi rehberlik hizmetinin sunulacağını da zaten biliriz. O yüzden soru çözerken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bir öğrencinin ilgi ve yeteneğine uygun meslek seçmesine yardımcı olmak okul öncesinde verilecek bir rehberlik hizmeti midir? Hayır. Çünkü bu dönemdeki çocuğun gelişim görevi bu değildir. Buna dikkat edelim. Yani bir hizmetin hangi kademede e, rehberlik hizmeti olup olmadığına nereden karar vereceğiz? Gelişim görevlerine bakarak karar vereceğiz. Evet, devam edelim.
Temel işlevlerine göre rehberlik arkadaşlar. Genelde sorular bize buradan gelir. Burada da bir takım anahtar kelimelerimiz var. Lütfen o anahtar kelimeleri not edelim. Anahtar kelimeleri bildiğiniz zaman soru kaçırma ihtimaliniz pek yok. Şimdi uyum sağlayıcı rehberlikte anahtar kelimemiz şu arkadaşlar. Dengesizlik. Yani bireyin hayatı normal devam ederken, yaşamının rutinleri devam ederken onun hayatında meydana gelen bir dengesizlik durumunda verdiğimiz hizmete biz uyum sağlayıcı rehberlik hizmetleri diyoruz. Mesela oryantasyon çalışması bir nedir? Uyum sağlayıcı rehberliktir. Çünkü çocuk yeni bir okul ortamına geldiğinde ne yaşar? Dengesizlik ve uyum problemleri yaşar. Ama oryantasyon e, biraz daha dar kapsamlıdır. Yani uyum sağlayıcı rehberlik sadece oryantasyon hizmetinden ibaret değildir. Çocuğun okul içinde arkadaşlarıyla ilgili bir uyum problemi varsa, arkadaşlarına e, alışamıyorsa ya da kendisiyle ilgili bir sıkıntı ortaya çıktığı için, atıyorum anne ve babası boşandı ve bu onun günlük yaşamını olumsuz etkilemeye başladı. İşte bu esnada sunduğumuz yardıma biz ne diyoruz? Uyum sağlayıcı rehberlik diyoruz. Yani bizim hayatımızda bir şeyler normal giderken var olan değişik, değişiklikler, şartlar ya da olaylar sonucunda bir dengesizlik yaşıyorsak ve günlük yaşamımızda buna uyum sağlamada zorluk yaşıyorsak o esnada sunulan hizmetlere biz ne diyoruz? Uyum sağlayıcı rehberlik hizmetleri diyoruz. Yöneltici rehberlik hizmeti arkadaşlar, burada anahtar kelimemiz şu: öğrencinin ilgi ve yeteneğine uygun eğitsel, mesleki ve kişisel tercihlerde bulunmasına yardımcı olmaya biz yöneltici rehberlik hizmeti diyoruz. Yani çocuğun kendisine uygun bir eğitsel alan seçmesi, bölüm seçmesi, kendine uygun bir meslek seçmesi, üniversite seçmesi için verilen hizmettir. Ya da işte okuldaki bir eğitsel kulübe girmesi nedir? Yöneltici rehberlik kapsamında yer almaktadır. Arkadaşlar, ayarlayıcı rehberlik şudur. Burada anahtar kelimemiz eğitim programlarıdır. Bunu unutmayın, bu çok önemlidir. Bir soruda cevabı ayarlayıcı rehberlik olarak vermem için mutlaka o sorunun içinde ne geçmesi gerekir? Eğitim programı kavramının, eğitim planı kavramının geçmesidir. Ayarlayıcı rehberlik şudur. Hazırlanan eğitim program ve planlarının öğrencinin ilgi ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hazırlanması için rehberlik tarafından sunulan hizmete biz ayarlayıcı rehberlik diyoruz. Şöyle örnek verelim. Diyelim ki bir okul yönetimi bir ders programı yaptı ve ders programının ilk dört saati beden eğitimi, son, daha sonraki iki saati müzik, son iki saat fizik. Bu öğrencinin e, İhtiyacına uygun mu? Gelişimine uygun mu? Hayır. altı saat beden eğitimi ve resim ya da müzik dersinden bir çocuğun son saatlerde fizik dersinden verim alması mümkün değildir. İşte rehberlik servisinin ya da rehberlik hizmetlerinin ya da eğitim programcılarının okul idaresine bu konuda bilgi vermesi, bu programın öğrencilere uygun olmadığının değiştirilmesi gerektiğinin ifade edilmesine biz ne diyoruz? Ayarlayıcı rehberlik diyoruz. Ya da işte okul öncesi dönemde bulunan bir çocuğa bir masal kitabı hazırlanırken ya da bir hikaye kitabı hazırlanırken hayal ve gerçeği ayırt edemeyen bu çocuklar için bu kitaplarda korkunç öğelerin yer alması çocuğun ruh sağlığı açısından olumsuz olacaktır. İşte rehberlik hizmetlerinin bu anlamda yardımcı olması nedir arkadaşlar? Ayarlayıcı rehberliktir. Şu anda bakanlığımızın ülke genelinde oluşturmuş olduğu kitap komisyonları var ve her kitap komisyonunda mutlaka bir eğitim programcısı yer alır. Bunun sebebi nedir? İşte rehberliğin ayarlayıcı yönüdür. Yani hazırlanan ders kitaplarının öğrencilerin kişiliğine, gelişimine, ihtiyaçlarına uygun mu değil mi? Bu açıdan incelenmesine biz ayarlayıcı rehberlik diyoruz. Yani burada bizim anahtar kelimemiz ne olacak? Daha eğitim öğretim başlamadan plan program aşamasında sunulan hizmete biz ne diyoruz? Ayarlayıcı rehberlik diyoruz. Yani hazırlanan plan ve programın öğrencinin gelişimine uygun olması için verilen hizmettir. Tamamlayıcı rehberlikte arkadaşlar anahtar kelimemiz şu, unutmayın bunu kesinlikle. Eğitim öğretim ortamından en üst düzeyde yarar sağlamak amacıyla sınıf ortamında yapılan bütün düzenlemelere biz tamamlayıcı rehberlik hizmeti diyoruz. Örneğin görme, görme engeli olan bir öğrencinin en arka sıradan tahtayı görmesi mümkün olmayacağı için öğrencinin başarısını arttırmak amacıyla ön sıraya alınması nedir? Tamamlayıcı rehberlik çalışmasıdır. Ya da sınıf çok soğuk olduğu için dersi dinleyemeyen öğrenciler için sınıf ortamının ısıtılması, sınıf ortamının aydınlatılması nedir? Tamamlayıcı rehberlik kapsamındadır. Dikkat edelim, ayarlayıcı rehberlik ve tamamlayıcı rehberliğin arasındaki fark nedir? Ayarlayıcı rehberlik daha eğitim öğretim başlamadan plan program aşamasında verilen hizmetken, tamamlayıcı rehberlik sınıf ortamında eğitim öğretim etkinliklerinin en üst düzeyde yararlanılması için yapılan hizmetlerdir. Tamamlayıcı rehberlik kapsamında bir tane örnek vermek istiyorum size. Hollanda'da Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar için yapılan tamamlayıcı rehberlik çalışmasından örnek vermek istiyorum. Beni çok etkilemişti. Biliyorsunuz hiper, hiperaktif çocukların sürekli bir hareket etme ihtiyacı vardır. O yüzden sınıf rehber öğretmeni sınıfta çocuğun sandalyesinin üzerine havalı yastık koymuş. Ve böylece çocuk sınıftaki diğer öğrencileri rahatsız etmeden hareket etme ihtiyacını karşılıyor. Aynı zamanda bu çocuklar çevredeki uyarıcılara karşı çok hassas oldukları için öğretmen çocuğun kulağına e, çok hafif müzik yayınlayan bir kulaklık yerleştirmiş. Böylece çocuk ders esnasında diğer seslerden, uyarıcılardan etkilenmemekte. Ve çocuğun eline öğretmen iki tane kart vermiş. Ağlayan yüz, gülen yüz. Çocuk derste sıkıldığında, biliyorsunuz onların dikkatleri çok çabuk dağılır. Ağlayan yüzü kaldırıyor. Öğretmen çocuğu oradan alıp cam kenarına yerleştirmiş olduğu masaya çocuğu alıyor ve çocuğa bir kum saati veriyor. Çocuk o kum saati bitene kadar cam kenarında ona oyalanıyor. Kum saati bittikten sonra gülen yüzü kaldırıyor. Öğretmen tekrar çocuğu sınıfa olduğu yere oturtuyor. Bakın bu bir tamamlayıcı rehberlik çalışmasıdır. Çünkü dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan öğrencinin eğitim öğretim ortamından en üst düzeyde faydalanması için yapılan hizmettir. Ya da sınıfınızda özgül öğrenme güçlüğü olan bir öğrenciyle ilgili okul rehberlik servisinden yardım almanız nedir? Tamamlayıcı rehberlik hizmetidir. Çünkü aldığınız yardım sayesinde öğrenci ne yapacaktır? Eğitim öğretim hizmetlerinden en üst düzeyde faydalanacaktır. Önleyici rehberlik arkadaşlar, anahtar kelimemiz şu: olası problem alanları. Yani daha problem ortaya çıkmadan verdiğimiz, hazırladığımız hizmetlere biz ne diyoruz? Önleyici rehberlik hizmetleri diyoruz. Örneğin ergenlik döneminde e, bireylerin bedensel değişimleri çok hızlı olduğu için biz ne bekleriz? Bedenini kabul etme, bedenine uyum sağlama ile ilgili sıkıntılar bekleriz. İşte bunların önceden tahmin edilip bununla ilgili önlemlerin alınmasına önleyici rehberlik hizmeti diyoruz. Mesela ergenlik dönemi özelliklerinin öğrencilere anlatılması, bu dönemde karşılaşacak sorunların çocuklara anlatılması nedir? Önleyici rehberlik hizmetidir. Peki önleyici rehberlik hizmetini planlarken en önemli faktör ne olmalı? Ne olmalı arkadaşlar? Yaş, değil mi? Çünkü bir, her yaşın e, beklediğimiz gelişim özellikleri vardır. Şimdi siz okul öncesindeki bir çocuğa kalkıp da madde bağımlılığı ile ilgili önleyici bir rehberlik hizmeti çalışması yapamazsınız. Çünkü olası bir problem alanı değildir. Biz bunu daha çok nerede bekleriz? Ergenlik döneminde bekleriz. Ancak İstismar durumu biliyorsunuz daha çok okul öncesi dönem, dönemdeki çocuklar buna maruz kalıyorlar. O zaman demek ki bizim önleyici rehberlik hizmeti planlarken istismarı dikkate almamızdaki faktör neymiş? Yaş. O yüzden yaş önemli bir faktördür önleyici rehberlik hizmetlerini planlarken. Çünkü o yaşın e, olası problemlerini, risklerini tahmin etmemiz mümkün olmaktadır. Arkadaşlar, gelişimsel rehberlikte anahtar kelime nedir? Gelişim görevleri. Çünkü her dönemin yerine getirilmesi gereken gelişim görevleri vardır. Ve gelişimsel rehberlikte de yaptığımız şey o dönemde çocuğun gelişimine uygun yerine getirmesi gereken gelişim görevlerine yardımcı olmaktır. Örneğin ben okul öncesi dönemdeki bir öğrenciden gelişim görevi olarak neyi beklerim? E, cinsiyetlerinin fark, cinsiyetlerin farkına varması, kız ve erkek olmayı ayırt etmesi, meslekleri isim olarak tanıması. İşte yapacağımız rehberlik hizmetleri de o zaman okul öncesinde ne olmalıdır? Bunları karşılamaya dönük olmalıdır. Biz buna gelişimsel rehberlik diyoruz. Kriz yönelimli rehberlikte arkadaşlar anahtar kelime olağanüstü bir olay. Yani günlük yaşamımızda her gün karşımıza çıkmayan, bizim için kriz olan olaylara müdahaleye kriz yönelimli rehberlik diyoruz. Örneğin okul ortamında bir öğrencinin intihar girişiminde bulunması, kendine zarar vermesi e, ya da anne babasının ayrılığı ya da bir öğrencinin e, bir trafik kazası geçirmesi sonucu bazı engellerinin ortaya çıkması. Biz bunlara ne diyoruz? Kriz yönelimli rehberlik diyoruz. O esnada verilen hizmetlere diyoruz. İyileştirici çare bulucu rehberlik şu arkadaşlar. Kriz yönelimli rehberlik neydi? Olay ortaya çıktığı an ve hemen sonrasında verilen hizmetlerdi. İyileştirici ve çare bulucu rehberlik artık birey için sorun haline gelmiş, kronik, kronik hale gelmiş bir sıkıntı, bir problem varsa o anda sunduğumuz hizmetlerdir. Şöyle örneklendirelim. Diyelim ki bir sınıfta bir öğrenci trafik kazasında hayatını kaybetti ve sınıftaki öğrenciler bundan olumsuz etkilendi. Hemen o anda yaptığınız hizmetler ne olacaktır? Kriz yönelimli rehberlik olacaktır. Ve biz travma sonrası stres tepkilerinin belli bir zamanda kendiliğinden kaybolmasını bekleriz. Kriz yönelimli rehberlik hizmetini sunduktan sonra o belirli zaman geçti ama sınıftan birkaç öğrencimiz hala o zaman geçmesine rağmen travma sonrası stres tepkileri gösteriyorlar. O zaman bu sorun çocuk için ne hale gelmiş? Bir yara ve çare bulunması gereken bir durum haline gelmiş. İşte bu esnada verdiğimiz hizmete iyileştirici çare bulucu rehberlik diyoruz. Ya da çocuk atıyorum işte içine kapanıktır, bir türlü kendini ifade edemiyor, arkadaşlarına hayır diyemiyor. Burada sunduğunuz hizmet ne olacaktır? İyileştirici çare bulucu rehberlik olacaktır.
Problem alanlarına göre rehberlik çalışmalarını da arkadaşlar üçe ayırıyoruz. Eğitsel, mesleki, kişisel ve sosyal rehberlik. Eğitsel rehberlik neydi? Öğrenme ve başarılı olmaya yardımcı hizmetlere biz eğitsel rehberlik diyoruz. Yani bireyin öğrenmesini sağ kolaylaştıran, başarılı olmasına yardımcı olan her türlü hizmete eğitsel rehberlik hizmeti diyoruz. Neler olabilir bunlar? Verimli ders çalışma olabilir, zamanı etkili kullanma olabilir, sınav kaygısıyla baş etme olabilir, hafıza teknikleri olabilir, etkin dinleme olabilir, not tutma olabilir. İşte biz bunların hepsine eğitsel rehberlik hizmetleri diyoruz. Mesleki rehberlik nedir? Öğrencinin ilgi ve yeteneğine uygun bir alana, bir işe, bir üst öğrenim kurumuna yerleşmesine mesleki rehberlik diyoruz. Lise mezunu olan bir öğrencinin ya da mezun olmak üzere olan bir öğrenciye seçeceği üniversite, meslek dalıyla ilgili yapılan yardım mesleki rehberliktir. Ya da işte çocukların ilgi ve yeteneklerini ortaya çıkarmak ve bu bunların sonucunda bir karar almaları için verdiğimiz yardım nedir? Mesleki rehberlik kapsamında değerlendirilen çalışmalardır. Ya da kariyer günleri yapmanız okulda mesleki rehberlik çalışmaları içerisindedir. Kişisel sosyal rehberliğe baktığımızda da arkadaşlar bireyin duygu, düşünce ve davranışlarından kaynaklanan sorun alanlarıyla ilgili ya da bu alanlarda kendisini geliştirmek için verdiğimiz hizmetlerin tamamına kişisel sosyal rehberlik hizmetleri diyoruz. Neler olabilir bunlar? İletişim problemleri olabilir, kişisel gelişim problemleri olabilir, aile içi sıkıntılar olabilir, çevreyle etkileşimle ilgili sıkıntılar olabilir. Bu alanda verdiğimiz her türlü hizmet. Örneğin çocuğun öz bakım becerilerini kazanması, kendini ifade edebilmesi, duygularının farkında olabilmesi, hayır diyebilmesi gibi çalışmalar buna örnektir. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitiriyoruz. Yine lütfen şuna dikkat edin. Ee, anahtar kelimeler bizim için önemli. Anahtar kelimeleri bildiğimiz zaman bu alanda soru kaçırma ihtimalimiz yok. Görüşmek üzere.